Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir tarifle geldim. Patatesli tepsi kebabı yaptım. Bu şekilde harika lezzetli oldu. Tadı çok güzel. Dilerseniz tarifine geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle kıymamı hazırlıyorum. Bir tatlı kaşığı karışık salça ekledim ve 2 diş sarımsak doğradım. İlave ediyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz biber ekliyorum. Ve bunları iyice elimle yavaş yavaş yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, kıyma harcımı iyice karıştırdım. Böyle elimle yoğurdum. Şimdi tepsimi aldım. Halka halka doğramış olduğum patatesleri içine altına düzeceğim arkadaşlar. Böyle. Bu şekilde dizdim. Ve şimdi üzerine kıyma harcımı azar azar üzerine iyice diziyorum. Bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Şimdi domateslerimi diziyorum. 3 adet domates doğradım.
Ve bir adet biber. Üzerine böyle dizdim. Ve 200 derece önceden ısıttığım fırında iyice pişiriyorum. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi çok harika, lezzetli görünüyor. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.